Bir aritmetik dizide beşinci ve altıncı terimlerin toplamı elli bir. Matematikçe demek bu. A beş ile A altının toplamı elli bir. Daha sonra diyor ki onuncu ve on birinci terimlerin toplamı, onuncu terim için A on, on birinci terim için A on bir dersek sekizinci terimden yirmi sekiz fazlaymış. Bu toplam eşitmiş sekizinci terim A sekizden yirmi sekiz fazlaya. Bu dizinin bana ilk terimi soruluyor. İlk terimi soruyorsa ben A biri sordukları için bana tüm terimleri A bir cinsinden yazacağım ki soruyu çözmem kolaylaşsın. Hemen başlıyorum. A beş yerine A bir artı beş ile bir arasında dört fark olduğu için dört R. Aradaki artıyı koyduk. A altı yerine A bir artı beş R eşittir elli bir. A bir, A bir daha iki A bir yaptı. dört R, beş R daha dokuz R yaptı. Eşitmiş elli bire. Tamam, burayı düzenledik. Şimdi alttaki morlu arkadaştaki terimleri de A bir cinsinden yazalım. A on yerine A bir artı dokuz R, A on bir yerine birinci terim cinsinden yazacaksam arada on fark var. A bir artı on R eşittir. A sekiz yerine de A bir artı sekiz ile bir arasında yedi fark olduğu için yedi R artı yirmi sekiz. Şimdi bir de şu arkadaşları düşünelim, düzenleyelim. Önce A birlere bakacak olursak sağdaki A bir eşitliğin sağındaki A bir, solundaki A biri götüreceği için bir tane A bir kalacak. Şimdi R'lere bakalım. dokuz R, on R daha on dokuz R, yedi R buraya eksi yedi R gelirse on iki R kalacak. Eşitmiş yirmi sekiz. İçinde A bir ve R olan iki bilinmeyen iki denklem var. Bu iki arkadaşı taraf tarafa çözelim. A birleri götürmesi kolay gözüküyor. Hemen aşağıyı eksi iki ile çarpalım ki eksi iki A bir artı iki A bir gitsin. Eksi iki ile çarpmaya devam edersek eksi yirmi dört R, dokuz R daha, eksi on beş R, eksi iki ile çarpmaya devam ediyorum. yirmi sekiz kere eksi iki, eksi elli altı, artı elli bir daha eksi beş. İki tarafı da eksi on beşe böleceğiz ki R'yi bulalım. Ya da buradaki çarpı eksi on beşi öbür tarafa bölü eksi on beş atarsam sadeleşince R bir bölü üç çıkacak. Bana A bir soruluyordu. O zaman şu üstteki denklemde R için bulduğum bir bölü üçü yerine yazarsak dokuzun bir bölü üçü üç yapacak burası. O bir tarafa üç, eksi üç gidince elli birden üç çıktı. kırk sekiz kalacak iki tane A bir için. iki tane A bir kırk sekiz ise bir tanesi kırk sekiz bölü ikiden yirmi dört yapar. B şıkkı doğru cevap. En uzun kenarı on iki birim olan bir <clears throat> üçgen varmış. Hemen şuraya bir tane üçgen koyalım. Şöyle diyor ki en uzun kenarı on iki birimmiş. Diyelim ki bu kenar en uzun kenar olsun ve on iki birimmiş. İç açıları da ortak farkı otuz derece olan bir geometrik dizi oluşturuyormuş.
O zaman şuraya x dersem bir sonraki açı otuz fazlası x artı otuz diyeceğiz. Bir sonraki açıda x artı otuzun otuz fazlası x artı altmış diyeceğiz. Bunları yazarken de en büyük açı olan x artı altmışın x, x artı otuz ve x artı altmış arasında en büyük açı olan x artı altmışın karşısına on ikiyi koymalıyız. Çünkü en uzun kenar bir üçgende en büyük açının karşısındadır. on ikiyi buraya veya buraya koymam yanlış olurdu. İç açılar toplamı yüz seksenden soruyu çözelim. Toplarsak iç açıları üç tane x var x'lerden. altmış otuz daha doksan var. üç x artı doksan yapıyor toplamı iç açılarının. Bu yüz seksene eşitmiş. doksanı o bir tarafa atıp daha sonra iki tarafı üçe bölersek x'i otuz derece olarak bulacağız. Demek ki en küçük açı otuz iken bir sonraki açı altmış dereceymiş. Bir sonraki açıda x'e otuz yazarsam otuz altmış daha doksan dereceymiş. Kısacası bu otuz altmış doksan üçgeniymiş. Nasıl da onun oranları doksanın karşısında on iki varsa otuzun karşısındaki kenar doksanın karşısındaki on ikinin yarısı kadar olmak zorunda. Dolayısıyla otuzun karşısına doksanın karşısındaki on ikinin yarısını koyarsam altı yapar. altmışın karşısı da otuzun karşısındaki altının kök üç katıdır. Dolayısıyla burası da altının kök üç katı altı kök üç olur. En kısa kenar soruluyordu bize. En kısa kenar otuzun karşısındaki altı olduğu için C şıkkı doğru cevap. Bir aritmetik dizinin beş tane ardışık terimi verilmiş. Biz ortalama mantığı kullanacağız. Mesela diyeceğiz ki birinci terim a artı üç ile son terim iki artı üç y'nin ortalamasını alırsak ikisinin tam ortasındaki on beşi bulacağız. Yapalım o zaman. Bir ve son terim. Yani a artı üç ile iki a artı üç y'yi toplarsam a iki a daha üç a yaptı. üç ile de üç y'yi toplarsam artı üç artı üç y yaptı. Eş, bölü iki dediğim zaman ortadaki on beşi bulacağım. Hatta biz işimizi hızlandırmak için içler dışlar çarpımı yapıp eşittir otuz diyelim direkt bu ilk denkleme. Biraz daha düzenleyebiliyoruz. üçü şu tarafa eksi üç diye atarsam yirmi yedi kalır üç a artı üç y için. Hatta üç a artı üç y denklemini komple üçe bölersem bir a artı bir y yirmi yediyi de üçe bölersem eşittir dokuz. İşte ilk denklemimizi bulduk. İçinde sadece a ve y var. İkinci denklemi de içinde sadece a ve y olan bölümden elde edebilirsem hızlanırız. Onu da son üç terime bakacak olursak yine burada içinde sadece a ve sadece y var. Bu son üç terimde ortalama mantığını kullanalım. Yani on beş ile iki a artı üç y'yi toplayıp ikiye böldüğüm zaman ortadaki dört y eksi biri bulacağız. Yazalım o zaman. on beş ile sondaki iki a artı üç y'yi toplarsam Ve ikiye bölersem ortadaki dört y eksi biri bulacağım. Yine o bölüdeki iki ile dört y eksi bir içler dışlar çarpma yapıyorum. Hızlıca sekiz y eksi iki yazıyorum. Bunu da düzenleyelim. iki a vardı zaten burada. sekiz y o bir tarafa eksi sekiz y giderse üç y'den sekiz y çıktı. Eksi beş y on beş de o bir tarafa eksi on beş diye giderse eşittir eksi on yedi. İşte içinde A B olan iki denklem elde ettik. Şimdi bunları taraf tarafa çözelim. Yukarıyı eksi iki ile çarparsak hemen a'lar gidecek. Eksi iki a artı iki a daha bir şey kalmadı. Eksi iki y eksi beş y daha eksi yedi y yaptı. Devam. Eksi iki ile dokuzu çarptım. Eksi on sekiz, eksi on yedi daha eksi otuz beş. İki tarafı da eksi yediye bölersem y'yi de beş bulmuş oluruz. Buradaki y yerine beş yazarsam beş ile dördü toplayacağım zaman dokuz yapacağı için a'yı da dört bulmuş oluruz. İşte oldu. Şimdi yapmamız gereken şey x'i bulmak. X'i bulmak için yine ortalama mantığını bu sefer şu üç arkadaşa yapalım. A'nın dört olduğunu biliyorduk zaten. O zaman burası dört, üç daha yedi yaptı. yedi ile on beşin ortalamasını alıp ortadaki terim üç a artı x'e eşitleyeceğiz. yedi artı on beş bölü iki eşittir üç a artı x. Madem a dörttü, üç kere dört on iki artı x yazdık. yedi on beş daha yirmi iki. ikiye böldüm on bir. Demek ki on bir olacak burası. on ikiye eksi bir eklersem on bir yapar. X'in de oradan eksi bir olduğunu bulduk. Bize sorulan x ile y'nin toplamıydı. X'i eksi bir, y'yi de beş bulduk. Toplamları dört yapacağı için C şıkkı doğru cevap. Bir aritmetik dizide ilk beş terim toplamı onmuş. Hemen yazalım o zaman. A birden nereye kadar gideceğiz? Nokta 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 A beşe kadar toplam onmuş. Aslında bu denklem bize şunu söylemeye çalışıyor. İlk beş terim toplamı on sa beş terim olduğu için sonuç olan onu beşe bölersem tam ortadaki A bir ile A beşin tam ortasındaki A üçü bulacağım. Aritmetik ortalama mantığı böyle. Bir daha söylüyorum. beş terim varken toplamları on dediği zaman onu beşe bölersem, onu beşe bölünce iki yapıyor. Tam ortalarındaki terim A üçü buluruz. Tamam, ilk cümleyle ilgili işimizi bitirdik. Sırada ikinci cümle var. İlk üç terim çarpımı üçmüş. O zaman A üçe iki dersem, ilk üç terim dediği için ikiyi aldık üçüncü terim için. İkinci terim için ikinin bir tane fark kadar gerisine gideceğiz. iki eksi r olacak. Birinci terim için de ikinci terimden bir geri gideceğiz. iki eksi r'den bir r daha geri gidersem iki eksi iki r yapacak. İşte bu üç arkadaşın çarpımı üçmüş. Bu denklemi çözmek isteyeceğiz. Nasıl çözelim? Nasıl çözelim? Şuradan iki parantezini alalım mı? iki eksi iki r'den iki parantezini alırsam buradan bir eksi r kalacak. iki parantezini alınca şu iki ile de şu ikiyi çarpayım dört olsun hadi. Şu iki eksi r. Buradan gelecek olan iki ile şu ikiyi çarptım dört. Eşittir üç oldu. Hatta şu dördü de öbür tarafa üçün altına bölü dört diye atalım. Eşittir üç bölü dört olmuş olsun. Hızlı bir şekilde düzenledik. Artık dağılma özelliğiyle çarpabiliriz. bir ile iki eksi r'yi dağıtıyorum. biri ikiye dağıttım. iki, eksi r'yi dağıttım. Eksi r, eksi r'yi dağıtıyorum. Eksi iki r, eksi r ile eksi r'yi çarptım. Artı r kare eşitmiş üç bölü dört. Düzenliyoruz. R kare var. Eksi r ile eksi iki r'nin çarpımı eksi üç r var. Bir de artı iki var solda. Eşittir üç bölü dört. dört ile içler dışlar çarpımı yapalım. dört r kare eksi on iki r artı sekiz eşittir üç. üçü de o bir tarafa atalım. dört r kare sol tarafa geçtik. Eksi on iki r. üç o bir tarafa eksi üç giderse sekizden üç çıktı. Artı beş eşittir sıfır. Artık çarpanları ayırmaya hazırız. Ayıralım çarpanlarına. Çarpanları dört r kare yapan iki ifade için iki r ve iki r'yi kullanalım. Çarpanları artı beş yapan iki ifade için ortadaki eksi on iki r'ye ulaşmak istiyorsak eksi beş ve eksi bir kullanalım. Çarpımı artı beş yapan iki ifade için. Kontrol edelim. iki r ile eksi beşi çarptım çapraz çarpımdan eksi on r, iki r ile eksi biri çarptım. Eksi iki r daha eksi on iki r yapıyor. Demek ki çarpanlar iki r eksi beş ve iki r eksi bir. Çarpanları sonuç sıfır çıksın istiyorsak ayrı ayrı sıfır eşitliyoruz. iki r eksi beşi sıfır eşitlersem r'yi yani ortak çarpanı beş bölü iki buluruz. İkinci ihtimal olarak iki r eksi biri sıfır eşitleyecek olursam r'yi bir bölü iki buluruz. Ortak çarpanı kaç olabilir diyor. Kaç olabilir demek? beş bölü iki de olabilir, bir bölü iki de olabilir demek. Ama şıklarda sadece bir bölü iki olduğu için B şıkkı bu sorunun doğru cevabı oluyor. Soru bize diyor ki on iki ile bin iki yüz on iki arasında öyle bir boşluk var ki oraya diyor x tane terim yerleştirdiğin zaman diyor tüm terimleri tam sayı olsun diyor. Eğer tüm terimler tam sayı olsun istiyorsak on ikiden sonra arttıracağımız her miktarda yine bir tam sayı kadar olmalı. Tam sayı miktarlarda arttıracaksak biz burayı on iki ile bin iki yüz on iki arasındaki mesafe olan bin iki yüz, on iki ile bin iki yüz on ikiye kadar olan bin iki yüzlük mesafe hep tam sayılar kadar arttırılarak geçilecektir. Kısacası bin iki yüzü kaç tane tam sayı bölümü var diye bulmuş olursak aradaki arttırma ihtimallerinin kaç farklı ihtimal olabileceğini bulmuş olacağız.
bin iki yüzü bölenlerini bulacağız. Kaç tane pozitif böleni var diye bulacağız. Onun için bin iki yüzü çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. bin iki yüzü çarpanlarına ayırırken hızlı bir metot olsun diye önce on iki çarpı yüz olarak düşünüyorum. on iki dediğim iki üzeri ikidir. yüz dediğim onun içinde de bir çarpı dört, bir iki üzeri iki daha var. iki üzeri dört yaptı. on ikiden bir üç geldi. yüzün içindeki yirmi beşten beş üzeri iki geldi. Evet, siz öyle yapmak istemiyorsanız bin iki yüzün yanına çizgi çeker, ikiye böldüm, ikiye böldüm falan diye yaparsınız. Ben hızlıca çarpanlarına ayırdım. bin iki yüzün bölebilecek sayıları, artış miktarı olacak onlar. Bulmak istiyorsam asal çarpanına ayırdıktan sonra iki üzeri dört, üç üzeri bir, beş üzeri iki diye bölen sayısı nasıl buluyorduk? Sayılar konusunda onu hatırlamak zorundayız. dördün bir fazlası beşi, üçün üstündeki birin bir fazlası ikiyi, beşin üstündeki ikinin bir fazlası üçü çarparsak, çarpanlara ayırdıktan sonra üstteki kuvvetlerin birer fazlası, dördün bir fazlası beş, birin bir fazlası iki, ikinin bir fazlası üç çarparsak bulacağımız sonuç bin iki yüzü bölmeyi başaran tam sayıların adedidir. Çarptığım zaman otuz çıkacak. Demek ki bin iki yüzü tam olarak bölen otuz sayı var demek. Mesela bir tanesini söyleyeyim, bin iki yüzü on böler. Demek ki onar onar arttırarak on ikiden bin iki yüz on ikiye gidebiliriz. Eğer bin iki yüzü bölen sayılardan biri mesela altıdır. altışar altışar arttırarak gene bin iki yüz on ikiye gidebiliriz. İşte bin iki yüzü bölebilen böyle otuz farklı sayı varsa otuz farklı artış miktarı bulabiliriz. otuz farklı artış miktarı için her seferinde farklı sayıda x tam sayısı bulacağız. Kaç tane x tam sayısı koyabiliriz diyor ya araya. Eğer mesela artış miktarını ben altı alırsam, altışar altışar artacağı zaman o kadar adet kaç adet terim olacağını buluruz istersek. Ama bize onu sormuyor. Bize sordu kaç farklı x tam sayısı vardır araya yerleştirebileceğimiz otuz farklı artış miktarı içinde otuz farklı x tam sayısı ekleyebiliriz. Dolayısıyla A şıkkı doğru cevap. on dört terimli bir aritmetik dizide son yedi terimin toplamı ilk yedi terimin toplamının üç katına eşitmiş. O zaman şöyle on dört terimin ilk yedi terimi için şunu çizmiş olayım. Son yedi terimi için de şu bölgeyi çizmiş olayım. Bu ilk yedi terim, bu son yedi terim. Bu iki arkadaşın toplamı ne vermemiş, ne demiş? Yanlış anlamışım ben soruyu. Son yedi terimin toplamı ilk yedi terimin toplamının üç katı. Buradaki son yedi terimin toplamına üç kat dersem ilk yedi terimin toplamına da bir kat diyecekmişiz. Evet, oldu. O zaman tüm hepsinin toplamında ilk on dört terim toplamına da dört kat diyeceğiz. Bir kat, üç kat daha. Biz nasıl çözeceğiz bu soruyu? Aritmetik dizilerde toplam formülü sayesinde çözeceğiz. Aşağı getirdim onu da. Önce ilk yedi terim toplamı olan bir katı hesaplayalım. S yedi diyeceğiz ona. İlk yedi terim toplamına ne olacak? Aşağıda formül duruyor. yedi bölü iki A bir artı son terim olan A yedi diyeceğiz. O A yediyi de A bir cinsinden yazıyorum. A bir artı altı R. İşte formülü uyguladık. yedi bölü iki A bir artı A yedi içinde A bir artı altı R dedik. Eşitmiş ilk yedi terimin toplamı K'ye. Bir de ilk on dört terim toplamının dört K'ye eşit olduğu bilgisini kullanmak için bir de onun formülünü hesaplayacağız. Bu son yedi terim toplamı ilk terimler devreye girmediği için bunun için formül uygulamak mümkün olmuyor. Bu aşağıda yazdığım formül ilk terimden başlayarak hesaplanacak olan toplamlar için. İlk yedi terim toplamının için formülü uygulayabiliriz. İlk on dört terim toplamı için de formülü uygulayabiliriz. Ama arada bir yerdeki terimlerin toplamı için bu formülü uygulayamıyoruz. Evet, ilk on dört terim toplamı için diyeceğiz ki on dört bölü iki A bir artı A on dört diyeceğiz. A bir artı A on dört. A on dördü de A bire çeviriyorum. A bir artı on üç R. İlk on dört terim toplamı da dört katmış. Bana ne soruluyor peki? Bana diyor ki bu dizinin ortak farkı birinci terimin kaç katına eşittir? Ortak fark dediği R, birinci terim dediği A bir, ikisi arasındaki ilişkiyi soruyor kısacası bize. Biz taraf tarafa bölersek bu iki arkadaşı sadece içinde bana sorulan birinci terim A bir ve ortak fark R'nin olduğu bir denklemle karşılaşacağız. Yapalım o zaman taraf tarafa bölmeyi. Bölüdeki ikiler gitti. yedi ile on dördü böldüğüm zaman birbirine bölüyü koyalım şuraya. Eşittir koyup öbür tarafa da bölüyü koyalım. yedi ile on dördü sadeleştirirsem yediden geriye bir, on dörtten geriye iki kalır. Yukarıda iki A bir artı altı R var. Aşağıda iki A bir artı on üç R var. O bir tarafta da K'ler sadeleşirse ne kalmış oldu? bir bölü dört kalmış oldu. Evet, formülü sol tarafa alalım da biraz yerimiz açılsın. Gel bakalım oldu. Şimdi artık biraz daha sadeleştirme yapabiliriz. Nasıl yapalım biliyor musunuz? Buradaki bölüdeki iki ile eşittin öbür tarafındaki bölüdeki dördü sadeleştirelim. iki kalsın ve içler dışlar çarpımı yapalım. iki ile iki A bir artı altı R'yi çarparsam dört A bir artı on iki R yapacak. Eşittir. bir ile de iki A bir artı on üç R'yi çarparsam bir ile çarpınca etkisiz eleman olduğu için iki A bir artı on üç R aynen gelecek. Son düzenlemeleri yapıyoruz. iki A bir dört A bir'in olduğu tarafa eksi iki A bir gelirse iki A bir kalır. on iki R de on üç R'nin oraya eksi on iki R giderse bir R kalır. Bana ne soruluyordu bir hatırlayalım. Ortak fark birinci terimin kaç katına eşittir? Zaten tam da onu bulduk. Ortak fark R birinci terim A birin iki katına eşittir. O zaman C şıkkı doğru cevap.